Evet arkadaşlar, O S M Günlük'ten yeni bölüme hoş geldiniz. Ben Kaan, bugün yanımda Adem ve Aziz var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bugün şaşırtıcı bir sonuç gördüm. Bir sonuç gördüm ama diğer sonuçlar o kadar şaşırtıcı değildi ama bu çok önemli bir sonuç. Siz Adem'le Aziz de bilmiyor. Sürpriz olsun diye söylemedim. Ve hemen sonuçlara bakalım. Evet. İlk önce e, Mete Şenol Güneş'e bir sıfır yenilmiş. E, Adem Liverpool'a altı sıfır yenmiş.
Oo. Okey.
E, güzel.
Ben şu an skoru gördüm de.
Okey okey. Ondan sonra Baha City'yi bir sıfır yenmiş. Chelsea United'ı iki sıfır yenmiş. Naruto E T S mücadelesi bir bir berabere bitti arkadaşlar. Dang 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 dang. E T S yani lidere çelme takan Naruto bir birlik çelmeden sonra Kerem'le E T S'nin arasındaki fark üçe indi. Öncelikle bu konu hakkında bir düşünceler var mı acaba?
Kerem bu maçı kazanırsa, Kerem önündeki Leeds United maçını kazanırsa birinci oluyor.
Aynen öyle ve bu hafta
Yo, birinci olmuyor. Averajla birinci oluyor. Yo, oluyor mu?
bu, bu hafta oluyor oluyor.
Bir dakika.
Bu hafta e,
Olmuyor. Averajı daha yüksek. Averajı daha yüksek E T S'nin.
E T S'nin averajı daha mı yüksek? Ama ikili averaja mı bakılıyor
Evet.
Evet.
peki?
Benim üç gol, üç gol.
Averaja mı?
üç
İlk
üç gol.
gol.
averaja sonra ikiliye bakılıyor.
üç artı üç averajım var Kerem'e.
Ha, şimdi yani bu Kerem'in bu maçı bir kere net yenmesi lazım. Ee, o- ve E T S'nin de
üç üç farklı, üç farklı yenmesi lazım.
aynen, ve bu hafta Kerem'le maç var değil mi?
Ya kanka ondan sonra Kerem bak Kerem yense bile ondan sonra Çağlar'a Çağlar orospusu da antrenman kampı basacak kanka.
Aa, lütfen izleyicilerime orospu denmesini ben burada kabul etmiyorum.
Ya gerisi orospu adını al.
Ee, gayet Çağlar mis gibi topunu oynayıp kazanıyor kardeşim. Öncelikle ama bu sonuçla ilgili ben bir e, şaşırtan taraf Naruto'nun fikrini almak istiyorum. Naruto, bu sonuç hakkında ne düşünüyorsun?
Ben de çok şaşırdım abi. Benim iki stoperim yokken E T S'le birebir kalmam bilmiyorum.
Video ne zaman başladı?
Çok çoktandır başladım.
Kardeşim son haftalarda sonuçlar, sonuçlar beni çok şaşırtıyor gerçekten bu arada.
Ağzına sıçayım o zaman.
Abi benim yani
Evet, benim
Ee, ben hala senin takımınla alakalı bir durum yok ama hala Kaan mağlubiyetinin nedenini çözebilmiş değilim.
stopersiz E T S'ye karşı bilmiyorum.
kanka oynadık.
Yani
Öğrencilerim çalıştı, yeterince kazandı. Ve bu arada antrenman kampı falan da basmadım ben.
yani boşu kes, boşu kes.
Bayağı çat çut oynadım yani.
Boşu kes. Ben sana boş yap demedim. Ee, niye hala çözemedim yani. Bundan önce şeyle oynadım. Newcastle'la oynadım. Senden daha yüksek overall. Aynı, aynı taktikle çıktım. O da sana benzer bir taktikle çıktı.
Demek biz daha iyi çıkmışız.
dört üç yendim. Tamam Kaan, en iyisi sensin. Boş kes.
Eyvallah, eyvallah. Ee, Adem sen niye şu an ağlıyorsun?
Ee,
Bir dakika. Şu an ben burada önemli olan önemli olan maçı konuşmaya çalışıyorum.
tilt oldum Oluz'a.
E T S bu E T S çelmeyi yedin.
Tamam kardeşim konuştuk işte, üç averaj var.
Son bir duygularını alalım.
Öyle oldu.
Açıkçası topa yüzde altmış altı ile sahip olmuşum. Adamın altı şutu var, benim on altı şutum var. Ama bazen olmuyor. İki de kale arasına, üç direk arasına girmiyor top, yapacak bir şey yok.
Anla ki deyip geçiyorsun yani.
Evet, şimdi Kerem'e Kerem'e beraber kalıp veya yenip hallederiz.
Ee, hayırlısı. Ee, Aziz beş sıfır yenmiş Ege'yi. Düşüncelerini almıyorum. Ege A F K zaten. Ee, zaten Aziz de burada değilmiş. Okey. Çağlar Tottenham'ı dört sıfır yenmiş. Ben Leicester City'yi beş sıfır yendim. Selçuk Brighton'la bir bir berabere kalmış ve Kerem Arsenal'i üç sıfır yenmiş. Ve evet, sıradaki hafta maçları. Dong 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 dong.
<laughs>
<laughs> İşte ligin kaderini belirleyecek maçlar. Ee, sıradan başlayalım. Brighton Chelsea ile yapıyor. Adem Manchester United'da deplasmanda yapıyor. Ben Manchester City ile kendi evimde oynuyorum. Ee, Aziz'in Şenol Güneş'le maçı var.
Lan Aziz niye çıktın?
Ee, Baha'yla e, Naruto'nun bir mücadelesi. Kuzen V S'si var orada. Ee, Liverpool'la Leicester City oynuyor. Liderliği çok çok yakından ilgilendiren E T S Kerem mücadelesi var. Ee, Mete Tottenham'a karşı oynuyor. Ee, Ege Selçuk'a karşı oynuyor. İki A F K isim ve Çağlar da Arsenal deplasmanına gidiyor. Şimdi şöyle bir lig tablosuna bakmak istiyorum bir de son defa. Ee, hemen hemen.
Abi benim şimdi bir şey diyeceğim. <clears throat> Benim son üç maçım kaç maç kaldı? üç maç kaldı değil mi?
Evet, üç maç falan kaldı galiba.
Son üç maçımın fix'i de çok kolay. Eğer son üç maçı da yenersem beşinci oluyorum. Bakalım ne olacak.
Yani biz de armut toplamıyoruz yani Naruto'cum yani.
Alo.
Öyle, öyle bir beşinci olun diyorsun ki.
Alo Kerem.
Dostlar ligler kızışmış. Ben yarın bir defansa yatayım.
Aa, kardeşim.
Oğlum yenmen lazım ama yenmen lazım.
Göte bala bir gol atarsak birinciyiz. E T S berabere kalmış bu hafta.
Oğlum defansa yatıp nasıl yendin E T S'yi?
Kaleye görünce vur. Aradan bir tane atarız şansa belki. Öbür türlü direkt yenileceğim oğlum.
Anladım abi.
Ama overall'larınız arasında o kadar fark yok. Bence hata yaparsın.
Bence de overall'lar arasında fark yok.
Oğlum stadyum üç level.
Ha, aman sen de mi,
Ha, E-
Ha,
sen de mi deplasmana
ETS ev sahibi mi?
gerçi üç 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 evet.
gidiyorsun?
Evet, benim evimde.
Evet.
Hmm, o zaman sen de benim, benim tarife uygula, doğru.
Ha.
altı üç bir gireceğim oğlum. Ne yapayım başka?
<laughs>
Vallahi bilmiyorum. Ee,
Bak Kerem, ben bence üç beş iki oyna.
Ben üç beş iki oynamam. Ben üç beş iki biraz boş taktik. Jorge Jesus oynuyor. Ona da götten koyduk dün beyler.
Oğlum,
Yani şimdi sadece sağlıklardan konuşmak olmaz.
ha, Trabzon'da Fener yani sen ona değinmek istiyorsun galiba.
oğlum, aynen bak üç beş ikide kaleyi görünce vur çok daha iyi çalışıyor.
Neyse abi bakarız. Yarın bir YouTube'dan araştırmalara bakalım.
Bakalım y- yarın çok heyecanlı olacak Kerem. İki tarafa da başarılar diliyorum. Yani beni çok ilgilendirmiyor liderlik mücadelesi ama izleyicileri ve özellikle ikinizi çok ilgilendiriyor. Zaten Adem yeteri kadar çelmeyi yedi bir E T S'den bir benden. Adem üçüncülüğe oturdu o yüzden.
Harbi.
İbn Adem beni yenmeseydi ben liderdim şu an ya. Göte bala yendi amına koyayım. beş şut çekti gol.
<laughs> Evet, o zaman bu son bir puan tablosunu bir daha gösterelim şöyle bir gören görsün ve videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın kadar bay bay.
Hemen.